Bizim sahih hadislerimizde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ki önünüzdeki dua kitabı, e, zat şahsıma ait dua kitabında da var. E, bir zatın ağzından işte Hazreti Ali'de mesela söylendi, e, rivayet ediliyor. Bir dua duyuyor. Ve diyor ki bu insan öyle bir dua yaptı ki İsmi Azam duasıyla yaptı. Bu dua kabul, reddolunmaz. Bu duanın ne olduğu e, kitaplarda kaydedilmiş. İsmi Azam duasının içerisinde mutlaka Allah lafzı var. E, duanın kendisine baktığımızda İsmi Azam duası diye kitaplarımıza yazılmış, hadislerde geçen, e, alabilir miyim emaneten kendi kitabımı sizden?
Buyurunuz hocam.
Efendim, hadislerde geçen duanın içeriğine baktığımız zaman e, şöyle bir duayla karşılaşıyoruz. İsmi Azam duası. Allahümme inni es'elüke bi enneke entallahul vahidul ahadus samed ellezî lem telit ve lem tulet ve lem yekun leke küfüven ahad. Neyi hatırladınız?
Evet, biliyoruz.
İhlas Suresini.
Evet.
İsmi Azam duası bu denmiş. İşte bu duayla kim dua yaparsa o reddolunmaz şeklinde e, efendim haberler, hadisler var. Taberani kitabı duasında almış bunu. E, ama doğrudan Buhari'de, Müslim'de e, işte bu İsmi Azam duası budur diye bir rivayet görmüyoruz. Fakat bu duadan İhlas Suresinin sanki İsmi Azam olduğu da ortaya çıkıyor bir anlamda. Oradaki lafızların değişmesinin sebebi de burada yapan kişinin e, muhatap olarak doğrudan Allah'a seslenmiş olmasından kaynaklanıyor. Mesela Entallahul vahidul ahad. Biz de ne diyoruz? Kul huvallahul ahad. Allahu samet burada geçiyor. Lem yelit yerine lem telit geçiyor. Lem yelit e, doğmadı e, ve lem yulet doğrulmadı diyoruz.
Doğrulmadı.
Ama burada da doğmadın, doğurmadın, doğmadın diyoruz. Sen doğurmadın ve lem tulet doğrulmadın. Yani bir tar- başkası tarafından çocuk olarak dünyaya gelmedin. Ve lem yekun leke olmadı senin için küfüven ahad, hiçbir şey denk olmadı. Ee, orada da leke yerine lehu geçiyor İhlas suresinde. Ve lem yekun lehu küfüven ahad. Yani zamirler değişerek bir anlamda İhlas suresinin okunduğunu görüyoruz. İhlas suresi bu anlamda İsmi Azam'da denebilir ama Allah lafzı için e, İsmi Azam'da denmiştir. Böyle bir rivayet de vardır.